Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları A Y T Matematik Soru Bankamızın kampına hoş geldiniz. Bu videoda yetmiş altı nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. B eşittir A üzeri X'te şu üstteki X eşittir. Taban yine tabana yazılmış. Tamam, bir sorun yok. Diyor ki buna göre X hangisidir? E, üstteki X eşittir. Logaritma beş tabanda yedi. Bitti. Abana, a bunun aynısını a burada uyguladık. Var mı böyle bir şey şıklarda? Cevap Bursa. Soru bitmiştir. Tamam. <laughs> Şimdi eşlik sorularında şu ikiyi karşıya göndersem logaritma ne olur? Ölür. Yani x neye eşit olur? iki üzeri dörde yani on altıya. Şu ikiyi karşıya gönderdim. Logaritma öldü. Y neye eşittir? iki üzeri ikiye yani dörde. Benden bunların toplamını istiyor. Cevap yirmidir. Soru bitmiştir. Tamam. Şimdi x'i arkadaşlar düzgün yazalım. Logaritma beş tabanında şu yirmi beş yerine beşin karesi yazabilir miyim? Y eşittir logaritma üç tabanda yirmi yedi yerine üçün küpü yazabilir miyim? Şu iki öne düşer. E bunun sonucu ikidir. beş tabanda beş bir ya. Şu üç öne düşer. E üç tabanda üç bir ya. Sonuç üç olur. Tamam, biri iki, biri üç. Benden x eksi y farkını istiyor. ikiden üç çıktı, cevap eksi birdir. Soru bitmiştir. Tamam. Arkadaşlar şu beşi karşıya göndersem logaritma ne olur? Ölür. yedi x artı dört eşittir beşin karesine. Evet. beşin karesi yirmi beş olduğunu çok iyi biliyorum. Şu dördü de karşıya salladım. yirmi bir mi oldu? yedi x yirmi birden x kaçtır? üçtür. Zaten x'i istiyor. Cevap Ceyhan. Soru bitmiştir. En geniş tanım kümesi. Arkadaşlar logaritmanın yanındaki yazılan ifade her zaman sıfırdan büyük olması lazım. Bitti. Sıfırdan büyük cevap Adana. Tamam. Logaritmanın yanındaki yazılan ifade her zaman sıfırdan büyüktür. En geniş tanım kümesini yine istiyorum. Logaritmanın yanındaki yazılan ifade yani x eksi bir sıfırdan büyük olmalı. Yani x birden büyük olmalı. Cevap Bursa. En geniş tanım kümesi logaritmanın yanındaki yazılan ifade sıfırdan büyük olmalı. Yani x küçüktür iki. X ikiden küçük. Cevap Ceyhan.
En geniş tanım kümesi logaritmanın yanındaki yazılan ifade, yani sekiz x, sekiz eksi x sıfırdan büyük olmalı. Bu bir. Taban o da sıfırdan büyük olmalı. Bu iki. Bir de taban hiçbir zaman bire eşit olamaz. Bitti. <clears throat> Şu eksi x'i karşıya atalım. X küçüktür sekiz. Eksi üçü karşıya atalım. X büyüktür üç. Bir de x eşit değildir dört. Yani üçten sekiz arası dört olmayacak. üçten sekiz arası dört olmayacak. Tamam. En geniş tanım kümesini istiyorsun benden. Şu dokuz eksi x'in sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. Şu x artı birin sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. Soru bitti. <laughs> X küçüktür dokuz. X büyüktür eksi bir. Tam sayıların toplamını istiyorum. sıfır, bir, iki, en fazla sekiz olur. Ve bunların toplamı da sekiz çarpı dokuz bölü ikiden hocam otuz altıdır. Cevap Edirne, soru bitmiştir. Fx fonksiyon tersi nedir diyor. Arkadaşlar eşittir m diyelim. X'i bulursan tersini bulmuş olursunuz. Evet, ters fonksiyonlarda anlatmıştım. YouTube kanalımda fonksiyon tersi nasıl bulunur bir izleyin bakalım. Hadi ikiyi karşıya attım. Logaritma üç tabanında x eksi bir eşittir m eksi ikiye. üçü karşıya gönderdim. Logaritmayı öldürdüm. Yani x eksi bir eşittir üç üzeri m eksi ikiye. Eksi biri de karşıya attım. X ne olur? üç üzeri m eksi iki artı bir. İşte bu bulduğunuz fonksiyon tersidir. Tabii ki ben m'yi kafadan attım. Yine m yerine bilinmeyen x yazacaksınız. üç üzeri x eksi iki artı bir. üç üzeri x eksi iki artı bir. üç üzeri x eksi iki artı bir. Cevap Edirne. Hocam a üzeri x'i vermiş. X eksenine göre simetri. Aa, bu yeni terstir arkadaşlar. Yani şu a üzeri x'in tersidir. Bana fx eşittir a üzeri x'in tersini bulursanız soru biter. Evet. Y eşittir x eksenine göre simetriğine biz tersi diyoruz. Tersi bulunurken eşittir m diyelim. X'i bul, tersini bulmuş olursunuz. X neye eşittir? Logaritma a tabanında m'dir. İşte bulduğunuz x fonksiyonun tersidir. Yani şundan bahsediyorum. Yani logaritma a tabanında m'yi ben kafadan atmıştım. Yine x yazıyorsunuz. A tabanında x. Var mı a tabanda x? Cevap Adana, soru bitmiştir. Tamam.
Fonksiyonun y eşittir x doğrusuna göre simetri, yani tersinden bahsediyor. Tamam. Tersine gx demiş. Hemen bunun tersini bulalım. Arkadaşlar fx eşittir logaritma iki tabanında x eksi bir. Bunun tersini nasıl buluyorsunuz? Eşittir m deyin. üçü ikiyi karşıya gönderin. Logaritma öldü. X eksi bir iki üzeri m. Eksi biri karşıya atın. X ne olur? iki üzeri m artı bir. İşte bu bulduğumuz fonksiyon tersidir. Yani gx'in kendisi. Tamam. Yani iki üzeri x artı bir. Adam bizden üç yazmamı istiyor. iki üzeri üç sekiz. Bir daha. Cevap dokuzdur. Tamam. F'in tersini mi istiyorsun? Eşittir m'de x'i bul, tersini bulmuş olursunuz. O zaman üç üzeri x neye eşit olur? M eksi üçe. Üstteki x neye eşittir? Logaritma üç tabanında m eksi üç. İşte x'i buldum. İşte bulduğunuz x fonksiyon tersidir. F'in tersi x eşittir logaritma. Ben m'yi kafadan attım. M, m olmaz ki. Yine istediğiniz bir değer yazacaksınız. Yani, yani istediğiniz diyorum, özür dilerim. Yine x'i yazacaksınız. üç tabanında x eksi üç. Var mı üç tabanda x eksi üç? üç tabanında x eksi üç. Cevap Adana. Hocam bu. Hayır, bu üç dışarıda. Ben parantez içerisinde x eksi üç demişim. Ona dikkat edin. Tamam. İlk kez hangi adımda hata yapılmıştır? Hmm. Y'ye eş demiş. Biri karşıya atmış. Tamam. Logaritmaları almış. Arkadaşlar burada bir hata var. Şöyle bir şey. Logaritma tamam x çarpı y'nin ben log x artı log y olduğunu biliyorum. Ama logaritma x artı y nedir deseler bu zaten kendisidir. Aynı şey çıkarma için de geçerli. Logaritma x eksi y, logaritma x eksi y'dir. Bunun açılımı yok. Adam bunu açmış bana. Bak görüyor musunuz? Hata yapmış. Açmaya olmaz ki. Dördüncü adımda hata vardır. Tamam.